Düşündünüz mü?
Düşündük anne.
Düşündük ve kararımızı verdik. İstanbul'a gitmeyi çok istiyoruz.
İstanbul'u çok özledik. Oradaki arkadaşlarımızı, İstanbul'un her şeyini. Ama sonra...
Sonra?
Sonra anladık ki bizim yerimiz senin yanın. Yani İstanbul sen olmadan hiçbir işe yaramayacak anne.
Gel.
Üstelik sen İstanbul'dan daha güzelsin.
Yalancılar.
İnanmazsan İstanbul'a sor.
Bizim İstanbul'umuz sensin anne. Sen neredeysin İstanbul orada.
Bizi affettin mi?
Siz benim bir tanemsiniz. Oh.
Sizlere yardımcı olmak bizim görevimiz. Çocuklarınızı aramızda görmekten mutlu oluruz.
Teşekkürler.
Zeynep Hanım'la iyi tanışırız. Kadınlar için okuma yazma seferberliği başlattığımızda karısına izin vermeyen erkekleri o hizaya getirmişti. <laughs> Rapor işini halledersiniz değil mi?
Yarın elinizde olur.
Epeydir okuldan uzak kalmışlar. Aradaki açığı kapamak için çok çalışmaları şart.
Hiç merak etmeyin.
O zaman bize müsaade. Gidip çocukların eksik noksanını görelim. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Tekrar teşekkürler.
İyi günler öğretmenim.
Güle güle.
İyi günler öğretmenim.
İkinizi de yarın bekliyorum.
Ya çok heyecanlandım anne.
Ah.
Maho, aslanım.
Zeyno Hanım, hocadan izin alıp sizinle gelebilir miyim? Mert'le beraber çarşıyı gezerdik.
Olmaz Maho. Doğru derse. Başka zaman gidersiniz oğlum. Hadi, hadi benim aslanım.
Şimdi ne yapıyoruz?
Önce okul kıyafetlerini alacağız.
Tamam.
Kitap listesi sende değil mi?
Bende, bende.
Acele edelim, iş çok. Daha fabrikaya gideceğiz. İdare heyetiyle tanışacaksın.
Ya bu şart mı Zeyno Ana?
Elbette şart. Artık hissedersin. Öyle uzaktan olmaz. Aramıza katılacaksın.
Bu arada Merve'yle ben biraz dolaşabilir miyiz?
O da nereden çıktı şimdi?
Keyiflendik ya, fırsat kaçırılır mı?
Ben de geleyim.
Olmaz. Biz kız kıza gezeceğiz.
Hadi Zeyno Ana ne olur. Çarşıdan bir geçip parkta otururuz. Dönüşte bizi alırsın.
Lütfen.
Tamam, parkta oturacaksınız. Biz gelene kadar bir yere ayrılmak yok.
Yaşa Zeyno Ana, hadi.
Hadi geç kalmayın.
Tamam.
Uzaklaşmayın fazla.
Onları gülerken görmek çok güzel.
Sırf onları değil, seni de ceylan gözlüm, seni de. Hadi gidelim.
Bakır işini sever misin?
Hı, severim ama.
Gel yakından bakalım.
Başka bir şey var mı?
Yok sağ ol.
Nasıl buldun?
Harika.
Beğendin olursa söyle, alıp çeyizine koyarız.
Buyurun. İyi günler. İyi günler.
Gel hadi yakından bakalım.
Tamam.
Bunun fiyatını soracaktım. Yapma.
Ne yapayım? Dayanamıyorum. Konuştun mu halanla?
Hayır, telaşımız vardı. Sen babanı açtın mı?
Bugün yarın açacağım. Benim baba anlayışlıdır. Karşı gelmez. Allah'ın emriyle gelip seni isteyeceğiz. Sen karım olacaksın İdal.
Seyit.
Yarın sabah baka geleceğim. Aynı saatte.
Yapma Seyit, çok tehlikeli.
Seni bekleyeceğim.
Sağ olun, şimdilik kalsın. Sonra bakarım.
Peki. İyi günler, sağ olun.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Kimdi o çocuk abla?
Hangi çocuk?
Abla yapma ya. Kaç çocuk vardı dükkanda? Hadi çabuk oturalım bir yere de anlat.
Bir yıl oldu tanışalı.
Hiç çıktınız mı?
Çıkma?
Aa, bilirsin işte flört olayı.
Yo, bizim buralarda olmaz o dediğin.
Yani hiç el ele tutuşmadınız, hiç öpüşmediniz.
Bir sefer yanağımdan öptü.
O pek öpüşmekten sayılmaz ama hadi neyse.
Çok kötüsün.
Ama ne var kötü olacak? Konuşuyoruz işte. Bana bak, belki yarın ha?
Yarın ne?
Asmaların arasında dudak dudağa. Olur mu olur.
Hadi boş ver, balıklara bak sen.
Babamın vefatıyla boşalan üyeliğe Elif Hanım geçecek. Hemen bir olağanüstü genel kurul yapıp yeni yönetim kurulunu atayalım.
Derhal efendim.
Arif Bey genel koordinatörümüz. Mali ve idari işler kendisine bağlıdır.
Çok memnun oldum.
Ben de efendim. Hayırlısı olsun, tekrar başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Dayan hadi, hadi, hadi bastır Can.
Domuz gibi maşallah.
Hadi Can.
Anan sana domuz eti yedirdi mi lan, doğru söyle.
Ağam.
Ne var lan Ökkeş?
Ağam acil bir mesele.
Ne sen ne ben, berabere.
Hep ben galibim dede.
Yok öyle fırsatçı İngiliz taklidi burada sökmez. Bekle geleceğim. Gene uğursuz bir haber getirmişsen Ökkeş, suratından belli.
Kooperatiften adamlar geldi ağam. Yanlarında bizim avukat da var. Görüşmek isterler.
İyi.
Ata binmeyi biliyor musun?
Hayır, hiç bilmedim.
Öğreteyim mi sana?
Olur, öğret.
Bravo, iyi gidiyor.
Hayrola?
Senden binicilik, babamdan güreş ve atıcılık. İkinizi bir okul açsanıza.
Okul mu?
Atasporları yaz okulu. Gel bakayım aslanım.
Zeyno kadın bir şeyler tezgahlıyor ağam. Seçimlerde karşına aday olarak çıkacak. Akıl hocası da o İstanbullu kadın. Zeyno'yu da, sülalesini de kışkırtan hep o.
Ula hani bu kadın miras reddetmişti? Hani defolup gidecekti?
Gidecek gibi görünmüyor ağam. Kadını şirkette yönetim kuruluna almışlar.
Allah kahretsin.
Ne oldu baba? Nedir mesele?
Gene o kadın.
Elif mi?
Kadın denince aklına başkası gelmez mi senin?
Zeyno Kooperatif Başkanlığı'na aday olmuş.
Ne var bunda? Başkanlık zaten 20 yıldır onlarda.
Elif karısı da Kemal'in şirketinde idare heyetine girmiş.
Bu da onların sorunu. Bize ne?
Peki seçimleri Zeyno kazandı. Ne olur ha? Ne olur hiç düşündün mü? Ben sana deyiverem. Bir karıya karşı kaybettin mi ne agalık kalır ne itibar. İki paralık olur, anladın mı? İki paralık.
Baba, dedem niye kızdı?
Yok bir şey. Arada olur böyle.
Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. İçerim yanıyor yar yar, gözlerim ağlar. İçerim yanıyor yar yar, gözlerim ağlar. Benim
Ne güzel söylüyorlar değil mi?
İçimden ne geldi biliyor musun?
Hı?
Gidip onlarla söylemek.
Efer beni gurbetiye beke.